Selam gençler, fizikgt Akademi'de sizlerle beraber bu bölümde tork denge 2 dediğimiz bölümü işleyeceğiz. İp gerilme sorularını, yani ip gerilme sorularıyla ilgili orta, kolay ve zor soru şekillerini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Birinci sorumuz desteklerin tepki kuvvetleri, yani destek tepki kuvvetleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Burada önce kuvvetleri göstermemiz lazım. Birinci kuvveti çizersek N1 yukarıya doğru olacak. N2 kuvveti ile aynı şekilde yukarı olacak. Torkun dönme yönlerine baktığımızda N1 kuvveti saat yönünde döndürüyor. 6 Newton'luk kuvvet de saat yönüne döndürdü ve bir de 8 Newton'luk kuvvetimiz var saat yönünün tersine. İki tane bilinmeyen varsa bilinmeyenlerden bir tanesini yok etmek için ona göre ne yapacağız? Tork almamız gerekiyor. O zaman biz bu noktaya göre torku alalım. N1 çarpı 4 artı 6 çarpı 1 eşittir 8 çarpı 6'dan N1 burada 42 bölü 4 yani 21.2 10.5 Newton yapar. Denge şartına göre aşağı çeken kuvvetlerle yukarı çeken kuvvetler birbirlerine eşit olması gerekiyor. Aşağı doğru çeken kuvvetlerin bir tanesi 6, diğeri de 8. O zaman 14'ten 10.5'i çıkarttığım zaman 3.5 Newton olur. N1 bölü N2 oranı bana sorduğu için bu oranda 10.5'in 3.5'e oranı bize 3 oranını verecek. 10 Newton ağırlığında eşit bölmeli türdeş çubuk 10 Newton dediği için hemen buraya orta noktaya 10 Newton'u direkt yaz. T ip gerilmesini parçaladım. T çarpı 0.5'ten T bölü 2 oldu. Ve bu noktaya göre de tork alacağım. 10 çarpı 3 eşittir T bölü 2 çarpı 6 ki bunun bir de yatay bileşkesi vardır ki bunun tork etkisi yok. T bölü 2 çarpı 6 eşittir X çarpı 2 artı Y çarpı 4 artı 10 çarpı 3 oldu. 3 tane T, X'imiz burada 5, Y'miz ise 20 Newton. 120 Newton yapar. O da T eşittir 40 Newton olarak bu. Duvarın tepki kuvvetini sorarsa bu yönde ne vardır gençler? Bu vektörün karşılığı olacaktır. Bu da 40 çarpı kök 3 bölü 2'den 20 kök 3 olarak yazabilir. Ali ve Cenk ipleri kullanarak şekildeki sistemi dengede tutmaya çalışıyorlar. Bu durumda Ali'nin ve Cenk'in kuvvetleri arasındaki oranı bana soruyor. Bunu parçaladığımda F Cenk çarpı 0 virgül karşı kenar olduğu için 0,6. Burası da F Ali 0,8 oldu. O zaman artık tork alabilirim. Bu noktaya göre torku alacağım. FC çarpı 0,6 çarpı 4 eşittir FA çarpı 0,8 çarpı bu 4 ile 0,8'i sadeleştirirsem 0,2 kaldı. F Ali bölü FC oranı ise 0,6 0,2 C oldu. Oran 1'e eşit olmuş. 88 Newton'luk ağırlığımız var. T ip gerilme kuvvetleriyle dengelenmiştir. İlk yapmam gereken şey ağırlık merkezi düzgün türdeş olduğu için tam orta noktası oldur. Bu da buranın orta noktası 7 birim olduğu için çubuğumuz 88 Newton'u buraya yazdım. Burası T ise şuradaki ip gerilme kuvveti de T olur. T çarpı şöyle dik bileşkesini aldım, 0,6 yazdım, çarpı 3 artı T çarpı 7, o da eşit olmalıdır 88 çarpı 3 bölü 2. 8,8 T eşittir 88 çarpı 3 bölü 2. Bununla bunu sadeleştirdiğim zaman 10 kaldı. Burayı da sadeleştirmeden de 15 Newton olarak gençler. 20 Newton ağırlığında eşit bölme türdeş çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre arkadaşlar T ip gerilmesini bana soruyor. T ip gerilmesini bulmak istiyorsam önce bir kuvvetleri göstermem gerekiyor. Buradan aşağıya doğru 20 Newton'umuz var ve X var. Bakın ben bunu uzattım. Yatayda şu açı 37 ise burası da 37 derece olacaktır. İç ters açılardan dolayı. 37 olduğu için şurayı aldım. 20 çarpı 0,6. Bunu da yazarsam x çarpı 0,8. Açı özelliklerinden paylaştırdım ve sinüs kosinüsü uyguluyorum burada. T çarpı toplam uzunluk 6 birim oldu. Buradan da 0,8 x çarpı 5 artı 20 çarpı 0,6 çarpı 3 olarak yazdım. 6t eşittir 4x artı. Bununla bunu götürdüm. 12 36 yaptı. T ip gerilmemiz 60 eksi 36 eşittir 4x olur. 24 eşittir 4x'e x eşittir 6 Newton olarak bulmuş olur. Burada açı özelliklerine özellikle dikkat et. Soru çözümünde sana kolaylık sağlar. Sadece yatay düzlemin sürtünmeli oldu. Yani burası sürtünme var. 60 Newton ağırlığında eş bölmeli türdeş bir çubuk var. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü bana soruyor. Sistemin dengede kalabilmesi için sürtünme kuvvetini bu tarafa doğru gösterir. Ve çubuğun ağırlığı da tam orta noktasında çubuğun ağırlığını gösterirsek 60 Newton'da buraya yazdım. Şimdi artık tork ve denge özelliğini kullanabilirim. Burası 5 birimse 37'nin karşısı 3. Burası da 2'ye 2 oldu. 60'tan başlarsam 60 çarpı 2 eşittir F sürtünme çarpı 3 oldu. F sürtünme eşittir 20 çarpı 2'den 40 Newton olarak buluruz gençler. Ve bununla ilgili bir benzer soruda çocuğun yürüme sorusu vardı. Tork 1'de çözdüm bu soruyu. Özellikle o soruyu da tekrar ederseniz daha faydalı bir şekilde konuyu kavramış olacaksınız. T1 gerilme kuvveti ve T2 gerilme kuvvetleri verilmiş ve T2'dekini sadece soruyor bize. Şimdi sistem buradan değdiği için aşağıya doğru bir ağırlığı olacak ve bunun karşılığı bir N tepki kuvveti olur. N tepki kuvveti G üssüne eşittir. Önce N tepki kuvvetini buraya göre tork alacağım. Paralel kuvvetler olduğu için tekrar açı özelliğini kullanmama gerek yok. N çarpı 3 eşittir 3P çarpı 1. O zaman N eşittir 3P olarak belirtebilirim. Bunu yazdıktan sonra bakın buraya da 3P yazabilirim. Artık torku uygulayabilirim.
3P çarpı 2 artı 4P çarpı 1 eşittir T2 çarpı 2'den T2'miz buradan 5P olarak bulmuş oluruz gençler. 5P ağırlığındaki cisim 3P ağırlıklı X cismi ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç P olur? Çubuğun ağırlığı 5P olduğu için orta noktaya çizdim. Burası T ise burası da T. X cismi 3P olacaktır. Burayı aldığımızda artık zemine uyguladığı 3P eksi T'dir. X cisminin torkunu yazarken buna özellikle dikkat edin. Burada 3 olarak alacağız. Yani 3P eksi T olarak alacağız. Torku artık alabilirim. T çarpı 6 eşittir 5P çarpı 3 artı 3P eksi T çarpı 2. T'miz 11P bölü 8 olur gençler. Özellikle şu kısma dikkat et yazılmasına. Birçok test kitabında evet güzel bir soru. Burada da dengenin bozulmaması için kaç tane cismi X'in üzerine bırakabilir? Şimdi özellikle şuraya dikkat et. Şimdi buradaki parça ile şu 3 parçanın bir de şu iki parçanın ağırlık merkezi tam bu noktada. O zaman şurası burası her iki sistemin de ağırlık merkezi olduğu için bakın tekrar gösteriyorum. Şuradaki parçayı aldım, buradaki parçayı aldım. O zaman toplam ağırlığımız bu noktadan yazarsam ne oldu? 4P oldu. 4P çarpı 3 bölü 2 eşittir X çarpı 1 bölü 2 yazarız. Kime göre tork alacağım? Bu uca göre tork almam gerekiyor. Çünkü denge noktası buradan dışarıya taştığı anda bozulacak. İkiler birbirini götürür. X eşittir 12P olur. Bu 12P'nin burada bir tanesi sadece bulunmakta. Bu durumda 11P daha üzerine eklersem sistem dengede bozulmadan de durabilir. P ağırlığındaki eşit bölmeli düzgün türdeş çubuk şekildeki iplerle dengelenmiş. Buna göre ipteki gerilme kuvvetini soruyor. Aynı ipi kullanıyorsam bu sistem üzerinde ne yapacak? İplerin gerilmeleri de birbirine eşit olur. Buraya da T yazabilirim. Buradakini de parçalamak zorundayım çünkü açı yapmıştır. T çarpı 1 bölü 2 yazdım. Çubuğun ağırlığını da gösterelim. P olarak aldım. Bakın burası T ise buraya da T demek zorundayım. Bu bu tarafa doğru, bu da bu tarafa. T çarpı 1 artı T çarpı 1 bölü 2 çarpı 3, o da eşit olmalıdır P çarpı 1'e. 5T bölü 2 eşittir P ise o zaman T eşittir 2P bölü 5 ile ne yaptı? Bursa olur gençler. Aynı ip üzerinde ve ağırlıksız bir çubuk. Buralara T yazdım. T'ler ve Y'ler bilinmiyor. O zaman bir kıyaslama yapabilmem için şu ikisi de birbirlerine eşitse bunların ikisinin tork merkezini bulmam gerekiyor. Bunların aradaki uzaklığa baktığımda tam orta noktası yani 2T ile tork merkezi o. Çarpımları çünkü birbirlerine eşit olacak. Şimdi işim kolaylaştı. Bu noktaya göre artık torku alırsam bu cisim bu tarafa döndürürken diğeri de tam ters tarafa döndürür. X çarpı 1 eşittir Y çarpı 3 yazarım. X bölü Y eşit olacaktır 3 ile Deniz. Çok güzel bir soru. Özellikle burada dikkat edeceğin kısım tek bir ip kullanılmış ve bunların üzerlerindeki ip gerilmeleri de eşit olacak ve bu ip gerilmesi de X'e eşit olmak zorunda. T eşittir X'tir. Neden? Çünkü buradaki ağırlık değişmiyor. Peki buz eridi. Ne yapacak? Buz eriyince makara aşağı doğru bunu çekmeye başlayacak. Tekrar yeniden bir denge noktasına gelebilmesi için. Buradaki ip gerilmeleri yine T'ye aynı şekilde eşit olacak. Değişmez. Ama alfa açısı ne yaptı? Azaldı ve Edirne seçeneği doğru seçenek olmuş oldu. Düşey kesiti şekildeki gibi olan 2P ağırlığındaki düzgün türdeş çubuk A noktasına durmakta olan Cansu ile yatayda hareket etmeye başlıyor. Ok yönünde sabit süratle A noktasından B noktasına gelene kadar verilen önermelerden hangileri değişir diye soruyor. Şimdi çubuğun ağırlığı 2P olduğu için buraya 2P'yi yazabilir. Cansu ok yönünde harekete başlamış. K desteğinin tepki kuvveti önce artar sonra azalır. Cansu buraya doğru yaklaştıkça en sonunda bütün ağırlığını bunun üzerine verecek ve daha sonra bakın bu tarafa geçince tepki kuvvetimiz azalacak. Doğru. Esnemeyen ip L ipi de gerilme kuvveti sürekli azalır. Çünkü bu tarafa doğru geçtiğinde bakın bir A noktasına göre tork alırsam P çarpı 1 2 3 artı 2P çarpı 1 eşit olmalıdır T çarpı 3. Daha sonra Cansu buraya geldiği anda bu denklemdeki 2P'nin yanındaki bulunan Cansu'nun ağırlığı P artık Cansu buraya geçtiği zaman T'nin yanında P olarak yer alır. O zaman ip gerilmesini azaltmış olur. Çubuğun yataydaki konumu değişmez. B noktasına geldiğinde buradaki P'yi yazarsam P çarpı 1, 2P çarpı 1 ama geri kalan kısmı da ip destekleyecek. Yataydaki konumu da değişmemiş olur gençler. G ağırlığındaki eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi olan bir sistem T1 ve T2 ip gerilmelerini kullanarak sistemdeki önermeleri yorumlamamızı istiyor. Bunun yatay bileşkesine T2 yazarsam bunun da düşey bileşkesi 2T1 olsun. 2T1 eşittir T2 ise T1 eşittir T2'nin yarısına eşit. Yani daha doğrusu buraya 1 yazarım, buraya 2 yazabilirim. Cisimlerin kütle merkezi L noktasındadır. Ben cisimlerin L bölgesinde olup olmadığını, bundaki özellikleri bilmem lazım. Cismin kütle merkezi L bölgesindedir. Buraya 2 yazdım, T1'e de 1 yazdım. Aynısı olduğu için buraya da 2. Burası bunun 2 katı olacağından 4 geldi.
O zaman kütle merkezi büyük kuvvete daha yakın olur. Tam ortada olsaydı eşit olması gerekiyordu. O zaman L bölgesine kaymıştır. Bu doğru. T1 T2'den daha mı büyüktür? T1 T2'den büyük değildir. Yanlıştır. Neden? Zaten T1'i 1 bulduk. T2'yi de 2 olarak bulmuş olduk. Ağırlık T1'den daha büyüktür. Aşağı doğru çeken bir sistemimiz var. G ağırlığımız var. Yukarı yönde de buraya T1 yazarsam buraya da ki T1 yazmak gerekiyor. 3 tane T1'imiz G'ye ise T1'imiz G bölü 3 olur. G de buradan büyük oldu. Doğru cevabımız Ceyhan olmuş olacaktır 1 ve 3 ile. Evet, bilmen gereken tork ve denge sorularını bitirmiş olduk. İnşallah faydasını görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Eğer beğendiysen abone olmayı veya da beğenmeyi unutmayınız. Tork ve denge ile ilgili bilmen gereken soru tarzlarını genel itibariyle çözdüm. Bunlar temel sorulardır. Bunlarla ilgili soru çözümlerini kendin yapabilirsin. Tork 1 veya da önceki yayınlamış olduğum ip gerilme sorularında mutlaka çözün. Yukarıya bunu bırakacağım ve buradaki soruları da çözerek daha da pekiştirmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.